Merhabalar, hoş geldiniz Duygu Hanım.
Merhaba, hoş bulduk. Memnun oldum.
Merhabalar.
Hayırlı olsun şimdiden.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Şimdi restorana doğru yola çıkacağız.
Tamam.
yirmi dakika bir yolumuz var.
Tamam.
Sonra keyifli bir yemek yiyeceğiz.
Bekliyoruz sabırsızlıkla.
Bakalım ne kadar yiyeceksiniz. Buyurun.
Bakalım.
Bakalım.
Yardımcı olayım. Buyurun. Duygu Hanım onuncu kazananımız. Bu akşam bakalım sınırları ne kadar zorlayacaklar. Keyifli bir akşam geçireceğiz. Haydi restorana gidelim. Burga Bey, hedef ne? Ne yiyeceğiz bugün? Kararlaştırdık mı?
Menüye baktık.
İnceledi.
<laughs> İnceledik.
Sınırları zorlayacağız mı?
Zorlayacağız tabii.
Peki. En son ne zaman yemek yedik?
Yani yaklaşık sekiz saat oldu.
sekiz saat.
<laughs>
Benim on iki saat tamamladım ben.
Harika. Aslında e, kazanan misafirlerimize onu söylüyoruz. on iki saat önceden lütfen yemek yemeyi bırakın.
Aa, o zaman ben, ben tam yapmışım o zaman.
Evet, siz tamamladınız. Siz tam olarak orijinal bir
Şartları sağladık.
<laughs> Aynen öyle.
kazanansınız. Evet, tabii peki Buğra Bey, o yüzden o da gün içindeki yoğunluktan dolayı öğlen yemeği yemiş. Ama olsun bakalım. Akşam var var öyle bir iddia sizde.
Hafif tutmaya çalıştık.
Evlendikten sonra kilo alanlar var.
Sen. Onu yaşamayan yok abi.
Yani
Mutlu evliliğin sırrı.
Evet, onu yaşamayan yok abi. Evde iyi yemek yapılıyorsa kilo alıyorsun.
evet, kesinlikle. O yemekler reddedilemiyor.
Maşallah.
Olsun. Yarın hafta sonu rahatız.
Evet, yarın hafta sonu.
Aynen öyle.
Yani yediğimizi sindirecek vaktimiz var. En azından cumartesi günü. Saat aralığımız da yok. Yani bir servis saati sınırımız da yok. Restoran saat on ikide kapanıyor. on ikiye kadar dediğinizi yiyip içebileceksiniz.
Evet.
Oh, muhteşemmiş.
E, yanılmıyorsam şu an e, rekorumuz yedi kilo mu?
Ne?
Evet. Ee, ilk kazananlarımızdan Oğul Bey yaklaşık yedi kilograma yakın bir et yedi.
Evet. Oğul Bey değil mi? Oğul Bey yedi kiloda.
Herhalde üç gün yememiştir. <laughs> Sonra yemek diye düşünüyorum.
Yani geldiğinde potansiyel de vardı zaten.
Evet.
Kendisi de bizim misafirlerimizden sizin gibi.
Hmm.
Ee, o da gelip gider. Menümüze de hakimdi. Planını yapmıştı. Kendini ona göre kurgulamıştı. Geldiğinde hakkını verdiğini düşünüyoruz.
Evet.
Dün yine bir e, kazananımız vardı. Hüseyin Bey çok kıymetli. O e, biraz e, sınırda kaldı. Tam yetişemedi Oğul Bey'e. Çabuk pes ettiler onlar.
Ama bizim beklentiyi çok yukarı çektiler.
Evet, çok yukarı çekmişlerdi.
Aynen.
Şöyle yiyeceğiz, böyle yiyeceğiz. İşte Etçi Mehmet'teki bütün lezzetlerin tadına bakacağız ama çabuk tıkandılar. O da abisiyle beraber gelmişti.
Evet, ekmeksiz ne kadar zorlayabiliyorsa o kadar <laughs> zorlama gibi bir şey oluyor.
beş dakika sonra restorandayız.
Tamam.
Nasıl geçti yolculuk?
Güzel geçti. Bizim için güzel bir anı oldu. Bakalım restoranda da neler bekliyor göreceğiz.
Siz de.
İddialı bir cümle.
Aynen.
Siz daha önce Bahçelievler'deyken Bakırköy'e mi gidiyordunuz?
Evet.
Florya'ya hiç gelmediniz.
Florya'ya hiç gelmedim.
Evet, bizim İstanbul'da Steakhouse konseptinde iki tane restoranımız var.
Bakın. Evet.
Bir Bakırköy, bir Florya. Ee, burger konseptimiz de var. Ee, çok yakında Anadolu yakasına da açılıyor. Belki orada ziyaret etme şansınız olur.
Süper. İnşallah.
Çünkü ev yakınlığı önemli e, bazı konularda.
Tabii.
Güzel bir akşam olsun, keyifli vakit geçirin.
İnşallah.
İnşallah.
Şimdiden güzel başladı. İnşallah günümüz böyle gider.
Evet, restorana giriyoruz.
Evet, merhabalar efendim, hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz?
Merhabalar, sağ olun.
Merhaba.
Sizi sormalı.
Her şey yolundadır umarım.
Çok iyi Allah.
Yolunda. Teşekkürler.
Biliyorsunuz çekiliş vardı. Ee, ürünlere de baktığımıza göre siparişler hazırsa alabiliriz.
Tabii ki.
Tabii ki de. Ne istiyoruz?
Yardımcı olmamı istediğiniz bir konu var mı? Etler hakkında bilgi isterseniz yardımcı olabilirim efendim.
Var.
Var mı? Ben bir küşlemeyle başlayacağım.
Tabii ki efendim.
Gaziantep'ten yeni gelen biri olarak bir küşlemeyi burada da deneyeyim.
Güzel servis.
Evet.
Tamamdır efendim. Nasıl pişsin? Nasıl seviyoruz eti?
Ee, ya orta pişmeli bilir. Orta.
Tamamdır. Tabii ki efendim. Evet.
Evet, ben de bir küşleme ekleteyim.
Eşlik ediyorsunuz tabii ki.
Tabii ki de.
Sizinki nasıl pişsin efendim?
Orada.
Tamamdır. Salatayı ortaya yaptıracağım zaten. Önden başlangıç olarak bir isteğiniz var mı? Tereyağında füme olabilir, meze olabilir.
Meze mi istiyordun sen? Meze tabağı mı diyordun? Öyle bir şey diyordun.
Evet, meze, meze tabağı.
Tamam, bir tane meze yaptırıyorum efendim. İçecek olarak ne arzu edersiniz? Çok güzel reyhan limonatamız var. Kendimiz burada baştan sona hepsini kendimiz yapıyoruz.
Limonata.
Olabilir. Deneyelim.
Tamamdır. İsterseniz soft içecekler de olabilir. Tamamdır. İki tane de reyhan limonata alıyorum. Şimdilik bunlar.
Evet.
Sonrası için devam edeceğiz efendim. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Efendim siz değerli misafirlerimize özel kapli patlıcanımız.
Wow.
Harika.
<laughs> Çok teşekkür ederiz.
<laughs> Şöyle buyurun. Afiyetler olsun efendim.
Sağ olun.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Çok lezzetliydi. Yumuşaklığı falan harikaydı.
Antep'i aratmadı diyebiliriz.
Aynen öyle. Antep'te yediğimizin eşi ve benzeri yok demiştik. Varmış. Çok güzeldi. Ellerinize sağlık. Şimdi bakalım Dallas nasıl gelecek?
Evet, heyecanla bekliyoruz.
Aynı heyecanla bekliyoruz. Ve bu arada ben patlıcan söğürmeye bayıldım. Aynen.
Ee, nasıl buldunuz? İlk servis anından son dakikaya kadar.
Vallahi çok güzel bulduk. Ellerinize sağlık. Zaten muhteşemdi. Adınız zaten duyuluyordu. Lezzetleriniz de bir ayrı güzeldi. Ben çok memnun kaldım.
Et olarak Dallas tercih etmişiz. Beyefendi T-bone tercih etmiş. Önden ufak bir küşleme yemişiz. Değil mi?
Evet.
Harika. Kuzuyla başladık, danaya devam etmişiz. Sonra spagettiyle. Harika. Süper. Afiyetler olsun.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Pişme dereceleri talep ettiğiniz gibi miydi?
Evet, istediğimiz gibiydi.
Evet, güzeldi.
Ee, ben orayı takip edemedim. Ee, siz iyi pişmiş mi seversiniz?
Ya ben orta seviyorum.
Evet, ben de orta tercih ediyorum.
Bu kritik bir konudur et konusunda restoranda.
Evet.
Pişme derecesi e, garson tarafından doğru algılanması lazım. Izgara ekibine, yani pişiren tarafa bunu doğru aktarması lazım. Bu aktarımda da bir sorun yoktu diye düşünüyorum.
Hayır, herhangi Sorun yoktu.
Harika.
Güzeldi.
Çünkü benim kendi şahsi bir yorumum var. Ee, herkesin orta iyi derecesi de farklı.
Evet, aynen.
Çünkü bazı müşterilerimiz bize orta iyi diyorlar. Ee, sunduğumuz zaman bu orta iyi değil diyorlar. Aslında hani sektöre ve minimalist düzene göre orta iyi olması gerekiyor. Onun için orta iyi algımız da tuttuysa evet, o, o da bayağı. Biz hatta sosyal medyadan bunu paylaşıyoruz.
Sorun yok.
Hani insanlar gerçekten öğrenerek gelsinler.
Hı, tabii.
Ee, Oğul Bey buna çok hakimdi bu arada.
Pişmiş ve kuru et zaten yavanlaşıyor ve serteliyor.
Yani suyunu çeker.
Evet.
Suyunu da çekiyor.
Aynen.
Aynen.
İçindeki suyu kaybetmez.
Ama biz genel olarak yani kültürel bir algı, etin iyi pişmesini tercih eden bir yapımız var. Yani etin iyi pişmesini istiyoruz. Öyle bir algımız var. Çok nadirdir Görkem, sen daha çok diyalogtasın. Hani e, o, orta pişmiş talep eden değil mi?
Yani Türk kültüründe daha öncelerde e, on dört yıl oldu artık Etçi Mehmet.
Evet.
on dördüncü yılında artık misafirler daha az pişmiş etler ön plana çıkmaya başladı. Ama sektöre ilk biz de girdiğimizde çok daha iyi pişmiş etler. Hatta işte klasik kültürümüzdür mangal kültürü. O hep böyle iyi pişer.
Aynen.
Ateşe yakın olur etler.
Hı hı. Evet.
Burada daha az pişmiş, daha dinlendirilmiş etler ön planda.
Evet, marinesi daha önceden yapılmış ve beklemiş etler.
Evet, evet, evet. Keyif almanıza çok sevindim. Gelmeniz bizi çok mutlu etti.
Çok keyif aldık.
Böyle bir video beraber çektiğimiz için çok şanslıyım.
Bugün e, servisteyken aslında hepimizin gözü kulağı masalarda.
Evet, farkındayım.
Hani birinin e, sırtı dönükse e, biz hemen müdahale etmeye çalışıyoruz. Bu çok değerli bir şey. Yani servis, hizmet, bir şey sunabilmek e, önemli.
Zaten müşteri memnuniyeti her zaman ön sırada olması gerekiyor.
Yine gerçekten çok gezen bir çift olarak e, yorumlarınızı alacağız. Çünkü bizim bir sloganımız var. E, Etçi Mehmet ailenizin etçisi diye yola çıkmış bir marka. E, bunu söylerken de mekanın atmosferi aynı zamanda e, fiyat performans mekanı. Çünkü e, ciddi manada Türkiye'de et maliyetli bir kavram. E, sizler de yakından hani evde yemek yapan bir insan olaraktan takip ediyorsunuzdur.
Evet.
E, kasaptaki fiyatlar e, borsa tabelası gibi.
Uçuyor.
Yani bir gün aşağı bir gün yukarı. Bu şekilde ilerliyor.
Amcası fark etmiyor.
Kesinlikle.
Evet.
Yani bu global bir markada da olabilir, normal mahalle kasabında da olabilir. Ee, biz olabildiğince e, şirketin kar marjından önce müşterinin mutluluğunu, yani e, kurucularımızdan Mehmet Bey bana her zaman şunu söyler. E, bizim uygulayacağımız fiyat politikası insanlar buraya gelirken e, düşünmeden, acaba cebim ne kadar yanar düşüncesine kapılmadan buyurup gelsinler oluyor. Ve aynı zamanda bir diğer mantığımızda biz istiyoruz ki insanlar bizi haftada birkaç kez ziyaret edebilsinler. Yani böyle bir fiyat politikası uygulamaya çalışıyoruz. Olabildiğince ekonominin izin verdiği takdirde. Çünkü bizim de elimizde olmayan birçok marj var burada. Şimdi siz finansçısınız, çok daha hakimsinizdir konuya.
E, bu dengeyi kurabilmek de e, zor oluyor. Şimdi adisyonumuz gelecek. Sizler e, yine özgün bir şekilde lütfen herhangi bir baskı altında kalmadan beyefendiyi <laughs> herhangi bir baskı altında kalmadan adisyonu yorumlayabilirsiniz. Evet, adisyonumuz geldi.
Korku korku adisyonunuz geldi. Ne yapacağız şimdi?
Evet.
Açıyoruz.
Olsun, siz siz sadece yorumluyorsunuz. Bugün misafirimizsiniz.
Ters çevir.
He, doğru söylüyorsun. Sen çevirsem daha iyi.
İlk ürünümüz ne yazılmış?
Ee, peynirli Akdeniz salatası.
Ne kadarmış fiyatı?
Ee, üç yüz.
Bu büyük değil mi Görkem?
Büyük bir salata
Büyük salata, evet.
Evet.
geldi.
Büyük bir salata geldi.
İki kişilik bir salata.
Evet, iki kişilik salata.
Nasıl fiyatı sizce?
Aslında bakınca güzel. İçinde peyniri, üzümü ve cevizi de vardı.
Salata içeriğiyle birlikte değerlendirdiğinizde ve iki kişilik olduğunu baz alınca fiyatı makul.
Ben aynen. Mark.
Diğer sıramızda ne vardı?
Küşleme.
Küşleme çok değerli bir ettir bu arada.
Evet.
Evet.
Görkem, bunu biraz bize izah eder misin? Neden bu et değerli?
Küşleme çünkü her kuzuda sadece bir tane var. Bir porsiyon çıkıyor. O yüzden çok kıymetli kuzunun bonfilesi. E, nadir bulunuyor.
Aynen.
O yüzden biz de değer veriyoruz o ete. Öyle ince ince işliyoruz onu.
Evet.
Yağsız, sinirsiz bir ettir. Nasıl? Keyifli miydi?
Ben çok beğendim. Yani zaten ben küşleme hastasıyım.
Evet.
Sırf onun için Antep'e gidip küşleme yemişliğim vardı.
Harika. Antep bu konuda evet çok e, ismini duyurmuş illerimizden.
Evet. Ben ben çok beğendim. Evet, ben çok beğendim. Ellerinize sağlık. Fiyatı da benim için normal.
Afiyet olsun.
Reyhanlı limonata zaten konuştuk. Efsaneydi. Çok güzeldi.
Evet, doğal ürün olarak fiyatını karşılıyor.
Evet.
yüz yetmiş lira.
yüz yetmiş lira.
Dallas ve T-Bone her ikisi de bin altı yüz lira.
Dallas'ımız beş yüz altı yüz gram arası. T-bone da keza öyle.
Hı.
beş yüz altı yüz gram arası. yüzde yirmi kemik payı düşüyoruz yüz gram kadar. Yani dört yüz elli gram net bir et yemiş oluyorsunuz. Onda fiyatı bin altı yüz T L.
Evet. Dönerler benzeri aslında görüntü ve lezzet olarak da başarılıydı.
Spagetti dönerin bir... Evet. Ke- kesim olarak da aynı sayılabilir.
Evet.
Evet.
Ee, bir döner porsiyonu zaten yüz on yüz yirmi gram civarı olduğu için bu onun iki katı oluyor porsiyonda iki yüz elli gram.
Evet.
Yani dolayısıyla dokuz yüz altmış iki dönerlik bir ürün geldiği için aslında karşılıyor birebir.
Evet. Şimdi spagetti için şöyle bir cevap vermiş olayım.
Hatta daha makul bile derim.
Saf et.
Evet.
Dönerde tabii bir kuyruk yağı durumu var. Ee, kıyma var gibi gibi vesaire.
Kıyma var. Kıyma karıştırılıyor.
Oradan da yola çıkabiliriz. Spagetti son olarak ne kaldı? Yanılmıyorsam bitti mi?
Bitti.
Evet.
Toplam hesabımız neymiş?
yedi bin seksen beş.
yedi bin seksen beş.
Etçi Mehmet'e eşsiz lezzetler için teşekkür ediyoruz.
Her şey için çok teşekkür ederiz. Çok güzel bir gündü. Muhteşem ağırlandık. Muhteşem bir hizmetti. Ellerinize, emeklerinize sağlık. Mutlaka siz de yapın. Muhteşem bir gün geçiriyorsunuz. Belki de bir milyon kişiye ulaşıp bu enfes restoranda muhteşem bir akşam sizi bekleyebilir.
Gönderinin altına yorumlara devam.
Afiyet olsun, ayaklarınıza sağlık.
Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler.
Çok sağ olun.
Şimdi yola çıkacağız Allah'ın izniyle.
Tamam.
Aldığımız yere bırakalım sizi.
Her şey, evet, her şey için çok teşekkür ederiz.
Rica ederim, ne demek.
Çok sağ olun.